Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki periyodik sistemin aynı grubunda yer alan elementlerin atom çapları arasındaki ilişki bu şekildedir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi aynı e, gruptalarsa aynı böyle düşey sütunda grubu böyle çizebiliriz. Şimdi aynı grupta aşağıya doğru inildikçe çap artar. O zaman çapı en büyük olan M en aşağıda, sonra N, sonra L, sonra da K şeklinde olacaktır. Birinci yargımızda diyor ki katman sayısı en büyük olan M'dir. Evet, yine aşağıya doğru inilecek periyodu ve katmanı artar. O zaman birinci ifademiz doğru. Çünkü M en aşağıda. İkinci ifademize baktığımızda N'nin çekirdek yükü L'ninkinden büyüktür. Çekirdek yükü yani proton sayısı ya da diğer ismiyle atom numarasıdır. Aşağıya doğru inildikçe atom numarası artar. O zaman N elementi L'den daha aşağıda olduğu için doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda elektron verme eğilimi en az olan K'dir demiş. Aynı grupta aşağıya doğru, hatta periyodik tablonun tamamı içinde söyleyebiliriz. Sol ve aşağıya doğru indikçe elektron verme eğilimi artar. O zaman K elementimiz en yukarıda olduğu için elektron verme eğilimi en azdır. Bu ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki verilen elementlerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk ifademizde diyor ki üçü de bileşiklerinde eksi bir ile artı yedi arasında arasındaki yükseltgenme basamaklarını alabilir demiş. Bu elementlerimizin öncelikle bir elektron dizilimini yaparsak bakın X dokuz, bir S iki, iki S iki, iki P beş şeklinde olacak. En büyük baş kuantum sayısı iki olduğu için ikinci periyot ve değerlik elektron sayısı beş, iki daha yedi olduğu için yedi A grubu. Klorun elektron dizilimini yaptığımızda bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki ve üç P beş olacak. En büyük baş kuantum sayısı üç olduğu için üçüncü periyot. Yine değerlik elektron sayımız beş, iki daha oldu yedi. Yani toplamı yedi olduğu için yedi A grubu. Z'ye baktığımızda evet, e, buradaki Y arkadaşlar, yani klor olduğu için klor yazdık ama Y yani dikkatimizden kaçmış, şuraya Y yazalım. Evet, Z'ye baktığımızda burası otuz beş. O zaman dağıtırsak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, otuz oldu ve dört P beş ile bitecek. En büyük baş kuantum sayımız dört olduğu için dördüncü periyot. Değerlik elektron sayımız iki, beş daha yedi olduğu için yedi A grubu. Bunlar aynı periyot, şey aynı grupta, üçü de yedi A grubunda şu şekilde. X, Y ve Z. Şimdi şunu söyleyelim.
X elementimiz dokuz, yani flora denk gelir. Flor tüm bileşiklerinde eksi bir değerlik alacağı için birinci yargımız yanlıştır. Diğerlere eksi bir ile artı yedi arasında değerlik alabilir. Aktiflikler arasındaki ilişki bu şekilde de demiş. Şimdi bunlar ametal, ametalik aktiflik yukarıya doğru artar. O zaman X büyük, Y büyük, Z ilişkisi doğrudur. Elektron ilgisi en büyük olan Y'dir demiş. Evet, şunu söyleyebiliriz. Bakın elektron ilgisi de periyodik tabloda yukarıya doğru genellikle artar ama e, yedi A grubundaki klorun, az önce yazarken de zaten klor diye yazdık. Klorun elektron ilgisi flordan büyüktür. Yani burada Y klora denk geldiği için bu ifademiz de doğrudur. O zaman buna göre cevap iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki üçüncü periyot bir A grubu elementi olan X'in atomlarıyla yukarıdaki denkleme göre tepkimeye girebilen Y iki elementinin atomlardan temel haldeki elektron dağılımı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim, X iki Y. Şimdi X bir A grubundaysa tüm bileşiklerinde artı bir değerlik alır. Buradaki Y ise o zaman ne olacak? iki çarpı birden iki, bir çarpı A'dan A eşittir sıfır diyorduk. Buradan A eşittir eksi iki değerlik almış. Bakın burada direkt metale bağlandığı için kararlı bir bileşik oluşturmuş Y ve kararlı bileşikten de eksi iki değerlik aldıysa bu elementimiz altı A grubunda olması gerekir. Çünkü altı A grubundaki elementler iki elektron olarak soygaza benzemek isteyeceklerdir. Yani biz burada altı A grubunda olan bir element arıyoruz. A şıkkına baktığımızda üç S iki ile bitiyor. Değerlik elektron sayısı iki olduğu için iki A grubu. P dört ile bitiyor. P dört ile bitiyorsa bir öncesindeki S'yi de alıyorduk. Şunlar bizim değerlik elektronlarımız. dört, iki daha altı. Demek ki bu elementimiz altı A grubunda. Aslında aradığımız cevabı bulduk. Diğerlerini de inceleyelim. Şurası üç. Gerisindeki iki de alırsak burası beş A grubunda. Bu olmaz. Şurası direkt değerlik elektron sayımız iki. iki A grubunda. Bu da metal, zaten bileşik oluşturmaz. Ee, şöyle söyleyelim. Şuraya baktığımızda altı, iki daha sekiz. O zaman bu da sekiz A grubunda. Bu da nedir? Soy gaz olduğu için bileşik oluşturmaya istekli değildir. O zaman burada aradığımız cevap B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki maddelere ilişkin yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki oksijen atom çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısı kovalent yarıçapını verir demiş. Evet, oksijen bir ametaldir. Ametal ametal birbirine bağlandığında aralarında kovalent bağ oluşuyor ve burada çekirdekler arasındaki şu uzaklığın yarısına kovalent yarıçap diyorduk. O zaman birinci ifademiz doğru. İkinci ifademize baktığımızda iki helyum atomunun çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısı Van der Waals yarıçapını verir demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Çünkü soy gazlarda ya da moleküllerde yan yana geldiklerinde en yakın anda olduklarında aralarında bir bağ bulunmaksızın şu uzaklığın yarısına Van der Waals yarıçapı diyoruz. İkinci ifademiz de doğrudur.
Üçüncü ifademize baktığımızda sodyum iyodür bileşiğinde iyonların yarıçapları toplamının yarısı iyonik yarıçap verir demiş. Bakın buradaki gibi yarısı olayı olmuyor. Çünkü burada mesela sodyum elektron veriyor. Çapı biraz küçülüyor. İyot ise elektron alıyor. Çapı büyüyor. Yani burada şu uzaklığın yarısı her bir iyonik yarıçapı vermiyor. Bunların yarıçapı birbirinden farklı. O zaman üçüncüsü yanlıştır. Bu durumda cevap C şıkkı, yani bir ve ikidir. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda X, Y, Z atomlarının temel hal elektron dizilişindeki son terimler verilmiştir. Buna göre yargılananlar hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi X'in baş kuantum sayısı üç. O zaman üçüncü periyot ve S ile bitiyorsa değerlik elektron sayımız buradaki birdir. Yani bir A grubunda. Y için baktığımızda baş kuantum sayısı üç. üçüncü periyot. Yine S ile bitiyorsa direkt S'nin üstündeki sayı değerlik elektron sayımızdır. O zaman iki A grubunda. Z'ye baktığımızda üç P bir ile bitiyor. En büyük baş kuantum sayısı üç, yani üçüncü periyot. Şimdi P ile bitiyorsa bir öncesindeki S'yi de almanız lazım. Yani şuradan iki, bir daha üç. Yani üç A grubunda. Şimdi birinci yargımızda diyor ki X'in birinci iyonlaşma enerjisi Y'nin ikinci iyonlaşma enerjisine eşittir demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Bakın X üçüncü periyot bir A grubundaysa yani iki, sekiz, birden ya da orbitallerden dağıtabilirsiniz. on bir elektronu var, on bir protonu var. Yani birinci iyonlaşma enerjisini kıyaslarken burada on bir proton, on bir elektron çekiyor. Y ise üçüncü periyot iki A grubundaydı. iki, sekiz, iki. Yani on iki, nötrken on iki protonu ve on iki elektronu vardır. Şimdi bir elektron verdiğinde artı bir yüklü olur ve on bir elektron olur. Şimdi burada kıyaslamamız gereken şey şu. X'in birinci iyonlaşma enerjisine on bir proton, on bir elektron çekerken Y'nin ikinci iyonlaşma enerjisine on iki proton, on bir elektron çekiyor. Peki buradaki çekim kuvvetleri aynı mı? Aynı değil. Elektron başına düşen çekim kuvveti şurada daha büyük olduğu için bunun iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Yani bu ifademiz yanlıştır. İkinci ifademize baktığımızda tümü küresel simetri özelliğine sahiptir denilmiş. Burada da şöyle diyebiliriz. Bakın bir tanesi S bir ile bitiyor X. Bir tane orbitali var. Yarı dolu. O zaman küresel simetri. Diğeri S iki ile bitiyor. Bir tane orbitali var. Tam dolu. O zaman bu da küresel simetridir. Diğeri P bir ile sonlanıyor. P'nin altında üç orbitalimiz var. Sadece biri yarı dolu. O zaman küresel simetri burada yoktur. Hepsinin tam dolu ya da yarı dolu olma durumuna küresel simetri diyorduk. Üçüncü yargımıza baktığımızda birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki bu şekildedir demiş. Evet, aynı periyotta iyonlaşma enerjisi için şunu söyleyebiliriz. Şöyle bir grafiğimiz vardı. üç aşağı, beş yukarı. Yani bir A en küçük, iki A küresel simetriden dolayı üç A'dan büyüktü. Daha sonra dört A, beş A da altı A'dan büyüktü. yedi A ve sekiz A diye gidiyordu. Yani bizim elementlerimiz bir, iki ve üç A gruplarında bulunduğu için şuraya bakacağız. iki A en büyük, yani Y en büyük. Daha sonra Z üç A'da, X ise en küçük olacak. O zaman bu sıralamamız doğru. Buna göre cevap yalnız üç ve B şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuza baktığımızda yukarıda bazı elementlerin bulunduğu gruplar ya da yerler hakkında bilgi verilmiş. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi diyor ki birinci yargımızda hepsi üçüncü periyotta yer alabilir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Periyot tabloyu şöyle kabaca çizdik. Şurası birinci periyot, şurası ikinci periyot, şurası üçüncü periyot, şurası da dördüncü periyot. Dördüncü periyottan itibaren B grubu da işin içerisine giriyor. Şimdi X toprak alkali metal diyor. Evet, toprak alkali metal şurada olabilir. Yani ilk üç periyotta, hatta aşağıda da olabilir. Toprak metali yine üç A grubudur. Şurası evet olabilir. Üçüncü periyottan olabilir. Z halojen yine olabilir ama geçiş elementleri ilk üç periyotta yok arkadaşlar. Yani ilk üç periyotta geçiş elementleri olmadığı için dördüncü periyottan başladığı için T elementi ilk üç periyotta olamaz. Bu ifademiz yanlıştır. İkinci ifademize baktığımızda elektron ilgisi en fazla olan Z'dir demiş. Periyodik tabloda elektron ilgisi sağ tarafa ve yukarıya doğru genellikle artar. Tabi sekiz A hariç. sekiz A biliyorsunuz ki elektrona ilgi duymaz, kararlıdır. O zaman periyodik tabloda elektron ilgisi en büyük olan grup kimdir? yedi A grubu, yani halojenlerdir. Evet, burada Z halojen olduğu için o zaman bu ifademiz doğrudur. Son ifademize baktığımızda X küresel simetri özelliği gösterir demiş. Şimdi toprak alkali metal iki A grubu, az önce de söylediğimiz gibi iki A grubunun elektron dizilimi neyle biter? S iki ile biter. S'nin altında bir orbital var ve tam dolu olduğu için o zaman küresel simetri özelliği gösterir. Çünkü neydi küresel simetri? Son orbitallerin hepsinin tam dolu ya da yarı dolu olma durumuydu. O zaman buna göre cevap iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki periyodik sistemde verilen elementler için bazı bilgiler verilmiş. Buna göre bu elementlerin atom hacimleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Hacim çapla doğru orantıdır. Ona göre belirtelim ve bilgilerimize bakalım. Diyor ki X ve Y alkali metal, yani A, A grubunda, Z ise toprak metaldir üç A grubunda. Y'nin oksitinin bileşiğinin bazik karakteri X'inkinden fazladır. Bakın X ve Y aynı grupta. Şimdi periyodik tabloda aşağıya ve sol tarafa doğru geldikçe bazik oksitin gücü artar. O zaman Y daha fazlaysa bazik oksitin gücü, o zaman Y daha aşağıda, X daha yukarıda olacak.
Y ve Z'nin en büyük baş kuantum sayıları aynıdır demiş. O zaman Y ve Z aynı periyotta. O zaman Z'de yani burası bir A, iki A, üç A, yani şöyle olacak. Aynı sırada şuralarda bir yerde olacak. Şu şekilde düşünebilirsiniz. O zaman periyodik tabloda şunu söyleyebilir miyiz? Öncelikle periyodu büyük olanın çapı büyük oluyordu. O zaman burada hacim, hacmi ve çapı Y ve Z'ninkinin X'ten büyüktür. Ve e, aynı periyotta ise yani Y ve Z kıyaslaması için bu tarafa doğru çap artar. Yani periyodik tabloda çap sol tarafa ve aşağıya doğru artıyordu. O zaman burada Y'nin çapı ve hacmi büyük olacaktır Z'den. Bunların çünkü periyodu X'ten büyük. O zaman burada X'in periyodu ve çapı en küçük. Dolayısıyla hacmi de en küçük olacaktır. Yani şıklara bakarsak bu sıralamanın A şıkkında olduğunu görürüz arkadaşlar. sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki periyodik cetvelin yedi A grubunda bulunan X ve Y elementlerinin aynı ortamdaki kaynama noktaları arasındaki ilişki bu şekildedir. Buna göre X ve Y elementlerine ilişkin yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim bu kaynama noktası olayı için. Şimdi bu maddelerimiz X iki ve Y iki halinde apolar moleküller. Apolar moleküllerde London kuvveti etkindir. London kuvveti toplam elektron sayısı ve kütleyle doğru orantılıdır. Onun için yedi A grubundaki bu halojenlerin kaynama noktası X büyük Y ise X daha aşağıda olması lazım. Aşağıya doğru elektron sayısı ve kütle numarası arttığı için bu şekilde olması lazım. Aşağıya doğru London kuvveti artar ve kaynama noktası artar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki X'in aktifliği Y'ninkinden fazladır. Bunlar ametal, ametalik aktiflik yukarıya doğru artıyordu. Yani burada X'in aktifliği Y'ninkinden az olur. Yukarıda olan Y'nin aktifliği daha fazla olur. Elektron alma isteği de daha fazladır. İkinci yargımıza baktığımızda atom numarası Y'ninkinden büyüktür demiş. Evet, aşağıya doğru inildikçe atom numarası arttığı için doğrudur. Atom hacimleri arasındaki ilişki bu şekildedir demiş. Yani aşağıya doğru inildikçe çap ve hacim artar. O zaman X daha aşağıda olduğu için X'in hacmi Y'ninkinden büyük olması lazım. Üçüncü ifademiz yanlıştır. Bu durumda doğru olan yalnız iki ve cevap B şıkkıdır. Onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki X elementi ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X elementinin atom numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk ifademize baktığımızda oda koşullarında gaz haldedir diyor. Yani oda koşullarında gaz haldeyse bu maddemiz soy gaz ya da ametal olabilir. Ametaller oda şartlarında katı sıvı gaz olabiliyordu. Soy gazlar zaten gaz. Serbest halde diatomik yani moleküler yapıdadır. O zaman bu maddemiz artık soy gaz olamaz. Çünkü soy gazlar serbest halde monoatomik ya da atomik ifadesi de kullanılır. Tek atomlu yapıdadır. O zaman bu maddemiz ametaldir. Bileşik oluştururken zaten demiş elektron alma eğilimindedir. Yine bu da ametal olduğunu bize anlatır. Çünkü soy gazlar elektron alma ya da verme istekleri hani yoktur. E, çünkü kararlıdırlar. O zaman burada şöyle söyleyelim.
Elektron dizilimini yaptığımızda bakın ikiye beş, son katmanda beş, altı, yedi olanlar nedir? Genellikle ametaldir. Yani o zaman bu ametal. ikiye altı yine son katmanda altı olduğu için ametal. ikiye yedi son katmanda yedi olduğu için ametal. ikiye sekiz son katmanda sekiz olan bu maddemiz nedir? Soy gazdır. O zaman cevabı buldunuz. Şunu da elektron dizilimini yaptığımızda iki, sekiz, yedi yine son katmanda yedi olduğu için ametaldir. Yani burada cevap D şıkkıdır. on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. İlk ifademize baktığımızda diyor ki birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan M'dir. Evet, periyodik tabloda sol, soldan sağa doğru genellikle yine aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça iyonlaşma enerjisi artar. En sağda ve en yukarıda olan M'nin iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Doğrudur. B şıkkına baktığında L'nin elektron ilgisi K'nınkinden büyüktür demiş. Evet, L elementi klor, K elementi ise flor. Periyodik tabloda elektron ilgisi en büyük olan elementimiz neydi? Klor. Yani genellikle bu yine sağ tarafa ve yukarıya doğru artıyordu ama burada bir istisnai durum vardı. Klorun elektron ilgisi flordan büyüktür. O zaman B şıkkı da doğrudur. C şıkkına baktığımızda Z iki oksit bileşiği amfoter özellik gösterir demiş. Evet, Z de periyodik tablodaki alüminyum elementidir. Alüminyum bir amfoter metaldir. Amfoter metalleri şöyle kodlamıştık. Zeynep, ben sana kırmızı papuç aldım şeklinde. Evet, alüminyum amfoter olduğu için oksit de amfoterdir. C şıkkı da doğrudur. D şıkkına baktığımızda M, P bloğu elementi de demiş. Bakın M helyumdur. Helyumun elektron dizilimini yaparsak iki, bir, S iki son orbitali S olduğu için S bloğunda bulunur. O zaman burası yanlıştır. E şıkkına baktığında X'in metalik aktifliği Y'ninkinden fazladır demiş. Periyodik tabloda aşağıya doğru ve sol tarafa doğru elektron verme isteği ve metalik aktiflik artar. Evet, X Y'den daha aşağıda ve daha solda, o zaman metalik aktifliği daha fazladır. E şıkkı da doğrudur. Burada yanlış olan D şıkkıdır arkadaşlar.